Focus 3 aracımız gizli özellik aktivasyonu ve Bluetooth montajı yaptık. Camlarımız bu araçlarda kumandadan açar ama çok bekleyerek açıyor. Şöyle açtık. Basılı tutuyorum. Bakın hemen devreye giriyor. Kapatma da aynı şekilde bastık. Basılı tutuyorum. Hemen kaldırıyor. Öncesinde çok uzundu. Yokuş kalkış desteği bu modellerde yok. Şurada lastik ışığı da görüyoruz. Öncesinde yoktu. Şöyle ayarlar. Sürücü destek menüsüne girdiğimizde yokuş yardımcısını ister açıp ister kapatabiliriz. Lastik de uyarıya düştüğü zaman, lastik arızası verdiği zaman buradan söndürmek için hem ışığı söndürür hem de lastik havasını hafızaya almış olur. Hat giriş etkin. AUX tuşuna bastığımızda önceden radyo ekranı, AUX'a bastığımızda hat giriş etkin dediğinde de Bluetooth'a bağlayabiliriz. Gayet güzel bir modül. Hayırlı olsun.